Bu ekşi yonca değil mi?
Bilmiyorum ki.
Yonca. Şunu da kanaldan buldum. Benim telefon da arızalı, şey yapmıyor.
Bir tane kız bu karı dedim ben. Bir telefon etmiyorum, bir şey etmiyorum dedim ben.
Görüntülenmiyor. Ay bunu da çok seviyorum da benim köpeklerden olmadı. Çok güzel kokuyor. Akzambak değil mi bu?
Ha, beyazdan bak.
Benim kasımpatı da bitlendi. Ne yapacağız ona?
Maraz, öten kapkaradın da hemen ilaç ettim.
Ha. Ne ilacı yaptın?
Ne ilaç ettim? Göktaş.
Göktaş mı?
Hı.
Ha, ben de alayım ondan.
Ha, Göktaşı sulandırıyorsun.
Allah. Başka nerede vardı? Çiçek şurada.
Ama çiçek bu var kız etliyor ya.
Hı. Olsun, güzel.
Ha.
Benimkilerden iyi. Şunu yeni mi aldın?
Gülaş'a verdim, oraya gittik.
Hı.
Ormanda arasından almışlar da.
Ha, onlar dağıtıyor ara sıra.
Mezarı geldi, kendi aldı.
Şu şey mi? Kekik mi?
Ha, ha kekik.
Hı. Şu telgraftan benim de var. Ben de diktim. Bu ne?
Lahana tohumu.
Lahana.
Lahana fidanı.
Nereye dikeceksin ya bu kadar lahana?
Kız sık dikmişim ben öyle on kadar tavran kenarları güzel.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bunların tepelerini alıyorsun, salataya katıyorsun, buğdaya mesela.
Ha sonra.
Çok faydalı.
Ha ha.
Ye. <laughs> Sonra ye.
Yeniyor ya, yeniyor ya.
Çok faydalı.
Ha.
Ay senin güzelliğini sevsinler.
Hani.
Aman da aman.
<laughs> Ha.
Ay çok güzelmiş.
Çekin.
Ha. Bakayım buradan yürütebileceğim bir şey var mı?
Kız soğandan başka bir şey yok.
Olsun, bulurum ben. Şu fasulye değil mi?
Ha, fasulyeler.
Ben de attım şeyin içine, benim arığın içine de çıkmış zavallı kendiliğinden.
Hı, bak şöyle. Ha.
Şu Arap saçı, kekik. Bu kekik farklıymış, iri yapraklı.
Peki.
Şu avokado mu?
Akıllısı.
Aloe vera mı?
Aloe vera.
Ha, şunlar?
Bunlar da zambak şöyle boğum boğum açıyor ama güzel.
Hmm. Hmm. Bu çocuğu kim bağırtıyor?
Ha. Enik yeni de.
Ha.
Yeni de pek güzel şey.
Ya yazık.
Pek çatırlar.
Pek de bağırıyor. Kız benim baklalar döktü biliyor musun?
Ben topladım bahçemde.
Nereden? Ha. Evet. İşte ne güzel böyle. Hem tenekenin içinde daha güzel oluyor. Değil mi?
Maraz olmuyor.
Evet, aynen öyle.
Ha.
Şey mesela sardunya diktim ben.
Ha.
Hiç böyle o kadar güzel üstten habire kırıyorum.
Ha.
Hiçbir şey olmuyor. Daha güzelleşiyor.
Ha, bunlar kalıcı.
Teneke çok faydalı.
Kalıcı.